Bu görevin zorluğu hiçbir görevin zorluğuna benzemiyordu. Keskin nişancı İhsan, 2 kilometre ötede hainlerin toplanma yeri olduğunu öğrendiği eski bir düğün salonuna gece yarısı sızıp infilak edici nesne yerleştirecek ve hainlerin toplandığı saatte 2 kilometre uzaklıktan bu hedefi vuracaktı. Iskalamak demek, başarısız bir operasyon demekti. Keskin nişancı olmak demek, hedefe tam ortasından nişan almak demek değildi. Uzak mesafeden bunu yapmak en büyük yanlış olurdu. Teçhizatın ağırlığı, kavrama ve atış anlarındaki küçük titreşimler, geri tepme kuvveti, mermi ilerledikçe yeryüzüne daha çok yaklaşacağı için dünya üzerindeki konuma ve rakıma göre yer çekimi kuvveti, atış yapılan yer ile hedef arasındaki mesafe, görüntü bozan sıcak hava dalgaları, sis, rüzgarın hızı ve yönü, sesin saniyelik ve hatta görüntünün nanosaniyelik gecikmesi bile hesaba katılmalıydı. Bu faktörleri inceleyerek hesap yapacak bir bilgisayar bile merminin çıkış ve varış noktası arasına yerleştirilmiş binlerce aşırı hassas reseptörden binlerce deneme sonucu bilgi toplayarak hesaplama yapmalıydı. 2 kilometreden bir hedefi vurmak, neredeyse başka bir gezegene uzay aracı göndermek kadar zor ve komplike bir işlemdi. Tek bir insan, bir bilgisayar kadar komplike bir sisteme sahip olmadan bunu nasıl başarabilecekti? İhsan sıradan bir insan değildi. Emekli bir insan olan dedesi, Malcolm Gladwell'in 10.000 saat kuralına inanıyordu. Bu kurala göre bir konuda uzmanlaşmak için en az 10.000 saat üzerinde çalışılması gerekiyordu. İhsan'ın dedesi İhsan'ın kusursuz bir keskin nişancı olmasını istediği için ona çok yoğun bir eğitim vermişti. Bebekliğinden beri nefes egzersizleri yapan İhsan, kendi rekoru olan 5,5 dakikaya 18 yaşındayken ulaşmış, sonraki yıllarda ise ortalama 5 dakikaya gerilemişti. Duran ya da hareket eden nesneleri vurabilmek için pür dikkat odaklanmak ve vücudu hareket ettirmemek gerektiğinden nefes tutma kabiliyeti iyi bir keskin nişancı olmada büyük rol oynuyordu. İhsan'ın çok sık aldığı bir diğer eğitim ise kamuflajdı. Dedesi saklambaç oyununu bir kamuflaj oyununa çevirmişti. İhsan, nesnelerin arkasına saklanmak yerine onlarla bütünleşiyordu. Yıllar içinde tam bir kamuflaj uzmanı olmuştu. Eğer ileride keskin nişancı bir asker olursa, uygun pozisyon alana kadar teçhizatıyla uzun mesafeleri gizlice yürümesi gerekebileceği için her uzvu dayanıklı ve güçlü olan bir vücuda sahip olmalıydı. İhsan bu eğitimlerin de hakkını vermişti. Profesyonel sporculardan farksız bir fiziğe sahipti. Ne tarz bir coğrafyaya bırakılırsa bırakılsın, ağır teçhizatlarıyla aç, susuz, günlerce yürümeye dayanabilirdi. Teçhizatları ne kadar fazla olursa olsun, 90 saniyeden kısa bir sürede tamamını sıfırdan kuşanıp, aynı şekilde tamamını yine 90 saniyeden kısa bir sürede çıkarabiliyordu. Gerek kamuflaj, gerek izini kaybettirmesi açısından mükemmel bir özellikti.
Atış talimlerini olağanüstü koşullarda yapıyordu. İhsan, 18 yaşına girdiğinden beri dedesi onu poligona götürüyor, talim odasını sadece 400 milisaniye aydınlatıp karartarak o 400 milisaniye içerisinde gördüğü hedefin ne olduğunu ve konumunu aklında tutmasını istiyor ve ışıklar kapandıktan sonra karanlıkta o hedefin ne olduğunu söyleyip vurmasını istiyordu. Işık her açıldığında farklı bir hedef farklı bir yerde beliriyordu. Işık kapanana kadar İhsan'ın silahına davranması yasaktı. Bu, hız ve nişan yeteneği gerektirdiği kadar dikkat, kısa süreli hafıza, koordinasyon ve soyut düşünmeyi de gerektiren zor bir talimdi. Güçlü geri tepmelere karşı stabil durabilmesi için her zaman büyük aletlerle çalışmıştı. Böylesine zor şartlar altında çalışan İhsan, doğal olarak nişan yarışmalarında istisnasız her zaman birinci olmuştu. Katıldığı şehirler ve ülkeler arası turnuvaların hepsinden birincilikle dönmüştü. İhsan'ın müthiş bir nişancı olduğu ordu tarafından biliniyordu. Ancak onun yükselmesini ve böylesine zor operasyonlara bile tek başına gönderilebilecek kadar güvenilir görünmesini sağlayan şey, kulak misafiri olduğu bir telsiz konuşmasında, telsizin diğer tarafında bulunan ve panik halinde yardım isteyen askerin operasyonu başarıyla tamamlamasını sağlamak olmuştu. İHA ve SİHA'ların olmadığı zamanlarda üsse gelen bir istihbaratla hainlerin yeri tespit edilmişti. Oraya en yakın personel olan Er Serkan, hainleri etkisiz hale getirmekle görevlendirilmişti. Serkan telsizde hainlere 400 metre uzaklıkta olduğunu, hainlerin silah sesi duydukları takdirde kaçabileceklerini veya kendisine yönelebileceklerini belirterek onları etkisiz hale getirmeden dönmeyeceğine yemin etmişti. Serkan'ın gitgide paniklediğini duyan ve ona zarar gelmesini istemeyen İhsan, taktik vermek için komutanından izin aldı ve Serkan'a dahice bir taktik verdi. Beni iyi dinle Serkan, panikleme. Bunu yapabileceğini biliyorum çünkü seni çok iyi tanıyorum. Daha önce senin atışlarını izledim. Odaklanırsan her şeyi yapabileceğini biliyorum. Şimdi söyleyeceklerime odaklan. Hainler saklanabilecekleri ev veya duvar gibi şeylerin yanındayken ses duyarlarsa saklanacaklardır. Bu yüzden böyle bir durumda ateş etme. Ama açık bir alandayken ses duyarlarsa yere yatacaklardır. Açık alanda oldukları zaman havaya ateş et ki korkup yere yatsınlar. Sonra ara sıra havaya ateş etmeye devam et. Bir süre sonra kendi taraflarında seken mermi olmadığını anlayıp sesin uzaklardaki bir avcıdan gelebileceğini düşünüp rahatlayacaklardır. Ayağa kalkıp rahatça gezinecekler. Onlar böyle rahatlamışken benzin deposu gibi sen vurduğunda infilak edebilecek bir şeye yaklaştıklarını görürsen kendine güven ve atışını yap. Ama benzin deposunun üst kısmına nişan al ki ıskalarsan mermi uzaklara gitsin. Onların görebileceği bir yere çarpmış bir mermi olmasın. Yoksa korkup yine kaçarlar. Ya da merminin ezilen tarafına bakarak senin konumunu bulurlar.
Dediklerimi yaparsan hiçbir şey anlamadan alt olacaklar. Serkan İhsan'a yıllardır hayrandı. Ondan taktik almak değil, sesini duymak bile yetmişti. Soğukkanlı bir şekilde pozisyon aldı. Derin bir nefes aldıktan sonra söylenenleri yaptı. Plan tıkır tıkır işlemişti. Askeri üste bu konuşmayı telsizden dinleyen herkes İhsan'ın zekasına hayran olmuştu. Fiziksel olarak kusursuz bir keskin nişancı olan İhsan, zekasının da kusursuz olduğunu böylece kanıtlamıştı. Yıllarca hem operasyonlara gönderildi, hem kendi kadar başarılı olmak isteyen askerler yetiştirdi. Sıra operasyonların en zorunda, rekorlar kitabına girebilecek türde bir operasyondaydı. Hainler toplanmaya geldiğinde orada sivil halk da olabileceği için İHA, SİHA ve jet uçakları kullanılamazdı. Bu yüzden İhsan kendi başına bir düzenek hazırladı. Hava karardıktan sonra sessizce hedef konuma sızdı. Hainler büyük ihtimalle dinleniyor olmaktan şüphelenip sinyal kesici jammerlar kullanacağı için düzenek uzaktan kumandayla kontrol edilemezdi. Düzeneği vurmak gerekeceği için sabah uzaktan dürbünüyle baktığında görebileceği bir konuma düzeneği sabitledi. Binayı ve bahçeyi iyice kontrol etti. Hiç insan yoktu. Oradan ayrıldıktan sonra geri geri yürüyüp bakarak hiçbir sivilin oraya yaklaşmadığından emin oldu. Eğer etkisiz hale getiremediği bir hain olursa o ve haber vereceği diğer kişiler etrafa hızlıca yayılıp İhsan'ı bulabilirlerdi. İhsan hem bu yüzden hem de kendi rekorunu kırmayı denemek adına tam 2 kilometre uzakta hem hainlerin giriş çıkışını hem de düzeneği görebileceği bir açıda konuşlandı. Bu kadar uzak mesafeden dürbünle bakarken en ufak bir kıpırdama bile görüntüyü çok fazla kaydırıyordu. Alanı görebilmek adına tüfeğe dokunmaya başladığı an nefesini tutması, nefesini tutarken de ince ayarları ve atışını yapması gerekiyordu. Her nefes alışında yeniden ayar yapması gerekecekti ve bu dakikalar sürecekti. İhsan kronometresini başlattı. Nefesini tuttu, ayarları yaptı ve izlemeye koyuldu. Nasıl olsa tüm alanın etkileneceğini bildiği için bahçe kapısından içeri giren kişi sayısı önemliydi. Saymaya başladı. Kafasındaki hedef sayı çok büyüktü. Sabırla o sayıya ulaşmayı bekledi. Sayıya yaklaştıkça nefesini tutma süresi de tutabildiği maksimum süre olan 5 dakikaya yaklaşıyordu. İhsan kronometreye bakmadan içeri girenleri saymaya devam etti. Devam etti, devam etti. İstediği sayıya ulaştığında tam 2 kilometreden böylesine zor bir vuruşu yapmak için tetiğe bastı. Hainler etkisiz hale gelmişti. Görev tamamdı. İhsan kronometresine baktığında gözleri doldu. Tam 6 dakika boyunca nefesini tutmuştu. Aldığı ilk nefes İhsan'ın ağzından şu kelimelerle beraber çıkıyordu. Teşekkürler dedeciğim, teşekkürler. Videoyu beğenip yorum yaparak ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Daha fazla içerik için Askeri Hikayeler YouTube kanalımıza davetlisiniz. Dikkat! Hikayelerimizin hiçbiri gerçek değildir. Tüm hikayeleri kendimiz yazıyoruz. Kanal ismimiz bu yüzden Askeri Hikayeler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.